Kırşehir'in sonbahar güzelliği ağaçların yapraklarında kendini gösterdi. Tek fotoğraf karesinde ortaya çıkan üç farklı renk izleyenleri mest etti. Sonbaharın güzelliğini anlatan fotoğraf karesinde Kırşehir'in doğal güzelliği bir kez daha gözler önüne serildi. Turuncu, sarı ve yeşil tonları sonbaharın doğal renk paletini yansıttı. Yaprakların dökülmesi, ağaçların kışa hazırlanması gibi doğanın döngüsü, sonbaharın en belirgin özelliklerinden birisini Bahçelievler Mahallesi'nde bir çocuk parkında ortaya koydu. Park alanında konuşan bir vatandaş ise sonbahar renklerinin kendisini heyecanlandırdığını söyledi. Kırşehir'in güzellikleri sadece sonbaharda değil, yılın hemen her döneminde özellikle tarihi yapıları ve Cumhuriyet tarihinin ilk külliye projesiyle de ortaya çıkıyor.
Sonbaharda farklı renkleri görmek gerçekten insanın içini açıyor. Güzelim Kırşehir'de de böyle güzel bir parkta farklı renkleri görmek gerçekten bizleri mutlu ediyor.